Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Böyle. Arkadaşlar, zombi modunu açtım. Ay. Geriye lan. Adam olun. Arkadaşlar, normalde bu oyunu bilgisayarda oynamak çok kötü. Yani bu modu oynamak, bak bak. Eyvallah. Gel gel gel. Bak bak, tam beni yenecekken gel gel. Beni deli etmeyin lan. Kapat ya, iki saat uğraşıyor. Zombi sayımı yüzde yüz olmasın. Ya zombi olsun. Siyahlı oyunu siyahlı siyahlı oyuncu olmasın, değil mi? Bazen zombi oyuncu olabilir arkadaşlar. Şu an zombi oyuncu yok galiba. Uçma modu gelmişti de. Sonra arkadaşlar, bunun bunun bug'ını buldum da şu anda yapamıyorum. Uçma modu gerekiyor. Para bug'ı bulmuştum aslında arkadaşlar. Sandık kadar para veriyor da. Ben lan ağaç da mı zombi acaba? Yüzde doksan dokuzunu zombi yapıyorlar. Oha. Zombi lan? Zombi olsaydı yaklaşır diye yaklaşır. Oha ne? Oğlum merhaba, bir saat geçti bu. Hmm. Bak bakalım. Bu bize vurduğumuzda saldırıyordu. Atlatabiliyoruz. Aa, bunlardan değil ya. Ben yeni karakter almak istiyorum. Lucky Cat. Yok, Lucky Block amına koyayım.
Piç. Paramı alıyor bir de paramı. Paramı almayın ha. Oğlum paramı almayın.
Onlara işimi de mutluluğu yaptığını zannediyorum. Neyse ne diyorum.
Görüyor bir de güvenlik.
Sonra diyorum ki anam ne, ne istiyorsun işte. Bitireyim ne seviyorum, kızım diyorum, sonra da diyorum. Bir şey de demiyorum. Hayatım hayat evresi diyorum. Öyle oldu, böyle oldu, şu oldu, bu oldu. Benim aklım bir şey oldu. Malzeme çıkmadı.
Zombi zannettim bir anda.
Ben tartıştım. Oldu bitti yani. Şimdi neyi tartışıyoruz, neyi anlamadım.
Şimdi zombi modu açık. Amirim bir gidin, ben zombi modu açacağım. Çalar aslında. Arkadaşlar annemin sesi geldiyse özür dilerim. Şu anda herkes zombi. Hadi bak yeneceğini düşünsün. Bakın arkadaşlar bir yer kazanıyorum. İstersem kazanırım şu anda.
Ben çok severim
Aa,
Benim yanımda benim yanımda değil.
en sevdiğim sandık bu ya.
Yanımda
Bakın arkadaşlar bunlar alıyor da bu var.
gerçekten benim yanımda ömrüm kadar. Benim yaşamım bir de ben
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Gugu Gaga Mugu Gaga diye bir şey gösteriyorum şu an abim. Bak bak buradan bir şey çalacağım.
ağırlığını İlk gittiğimde evde
Araba çalacağım. Koş. Topuk topuk topuk. Topuk topuk araba çaldım.
ben orayı terk etmek
Bugatti almışım de. Bugatti mi ne işte. Enes Batur kaza.
Ben iyi hissettim. Ama
Aha şu kaldım adam. Benim şöyle. Gel gel. Kurtulabiliyorsun bundan. Şimdi oyunculara bakalım. Hmm. Bak. Bakalım bir.
Hmm. Matiya kim amına koyayım, buna arayayım bari. Şaka şaka bu. Daha güzel sanki. Arkadaşlar bu siyah çok pahalıydı. altı yüz müydü, o kadardı. Taramalı tüfek aldım ben direkt. Taramalı tüfek aldım. Pompalı tüfek var da bana gerek yok. Bu ne acaba? Çok merak ediyorum da fazla para ödüyorum. Zaten şu ev için paramı biriktiriyorum bakın. Şu ev için. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ev için paramı biriktiriyorum. Acaba ekstra çanta aldığımızda daha çok yer veriyor mu? Daha çok yer veriyor mu acaba? Vermiyormuş. Modern ev. Hmm. Hmm. iki bin yedi yüz T L. Ama gerek yok ama. Yapı taşları otuz altı tane şey koyuyoruz lazım. Değmez bence. Oyun süresi. Tam zaten bu otomatik oluyor. Hmm. Ama var ya bu kadar. İki tane daha sandık açsak aslında güzel olur. Mutlu oyuncuya devam etmekte. Ama güzel görev yok şu anlık. Ha, şu sandığı aslında daha çok para verecek. Ve şöyle çalan insanlardan da nefret ediyorum. Ama bayağı bir fazla para aldık. Arkadaşlar bu hediye kutularının içinde zombi var. Yani böyle bir şey var işte, anladınız mı? O yüzden açmayacağım.
Oha! Oha! Havada nasıl yaptın bunu? Havada nasıl? Şimdi sizin ebenizi ben yaptım. Bekle bekle. Paramı alırsınız ha? Yok öyle bir dünya. Var ya, sandıkları açtığımda baya fazla para geliyor. Ama baya fazla bu para geliyor.
Genç yaşından yani hala bulmak istiyorsun.
Arkadaşlar video bir anda bitebilir. Özür dilerim.
Ben
Acaba nasıl? Metreyi nasıl anlayabiliriz?
Yani
Ay ya gel. Arkadaşlar
merak ediyorum.
<coughs> acaba şundan açık açılmamış <coughs> olsaydı bir tane para hilem var benim. Bak para bonusu diyor, bakalım bir. Hmm.
Hani eskiden sen ona saldırıyordun. O zamanlar sen yoktun yani.
Hemen almayın lan öyle.
Yani ben tanımıyordum, tanımıyordum, tanımıyordum. O kadar da falan. Normalde yani ben istemiyorum.
Aldık para.
Adam akıllı öyle.
Hmm. Sıfır sıfır beş yapacağım. Acaba ne kadar para gelecek? Ayarla. Hmm. Seksi.
Ben insanların sözüne konuşan hiçbir bir insan olduğunu biliyorum.
Şuradaki diskoteki adamları öldüreceğim.
İnsanlar
Ölün lan.
kendi
Üste satış yaparım. Üste satış yap. O beş T L veriyormuş. Birazcık tavuğu. Onu. Birazcık.
Evet, oldu.
Ama diyorum ki alamıyor sonra.
E kime gitti amına koyayım?
You gon' want some more, so listen, baby girl. When I get I want you there.